Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ilk videomla beraberiz. Bugün Xbox'taki bedava oyunları e, göstereceğim. Kanala abone olun, bildirimleri açın, beğenin, paylaşın. Şu anda şunu görüyorsunuz. Şu anda tarama yapıyor. Hem tarama yapıyorum hem size video çekiyorum. Bakın, Xbox'ın böyle bir uygulaması var. Xbox'ta e, bazı oyunları ücretsiz alabilirsiniz. Ama bazıları şey istiyor. Game Pass şey istiyor. Bakın burada popüler ücretsiz oyunlar diyor. Bakın. Roblox var arkadaşlar. Roblox'u arabilirsiniz. Tabi detaylı girmeyeceğim. Şöyle üzerine tıklayacaksınız. <clears throat> Roblox güzel bir oyun. Ama e, sunucular kapanmıştı diye biliyorum. Haberiniz olsun. Şimdi Roblox çok güzel bir oyun. Alabilirsin. Şimdi kısaca şöyle bir bakalım. Bu arada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Lop, e, şey var. Fortnite var. Fortnite da güzel bir oyun. E, ev kuruyorsunuz, savaşlıyorsunuz. İşte e, bayağı bir güzel bir oyun. Şöyle üzerine tıklıyorsunuz. E, buradaki güzel, kaliteli. Ama burada bazı abonelik de isteyebilir bazıları. Fortnite de güzel bir oyun. Hiçbir zaman oynayamayacağım çünkü çok gigabaytlı bir oyun arkadaşlar. Evet. Şu anda geriye bastım ama çalışmıyor şu anda geri. Evet, bir daha basalım. Evet. Ee, Fortnite da güzel bir oyun arkadaşlar. Bak burada da videoları var. Bak. Burada gözüküyor. Evet. Sistemin yanıt vermesini bekliyorum arkadaşlar. Şu anda yanıt vermiyor. Evet. Bakın geride açılmıyor. Evet, sistem yerde kaldı. Evet, açtı. Geri kapattı. Evet, açtı. Şu anda açtı. Giremiyorum ya. İşte. Şöyle gelelim. Üzerine tıklayalım. Evet. Yanıt vermesini bekliyorum. Oo, oy. Heh. Sistem gitti. Bazen böyle olur ya. Üf. Oy oy. Evet. Kapandı. Evet, baştan açıyoruz. Uygulama baştan başlatılıyor.
Bilgisayarınızda bir uygulama var arkadaşlar. Roblox uygulaması. Xbox uygulaması. Oradan bir üyelik açarak e, ücretsiz oyunlara erişebilirsiniz. Evet. Tabii benim bilgisayarım biraz e, şey, e, kötü olduğu için şu anda açmıyor. Evet. Yüklüyor şu anda. Ne kadar çok yükledin ya. Evet. Şimdi. Şimdi burada Latin Amerika topluluk oyunları var. Burada geri sayım var. Bazı Minecraft var. G T A var. G T A. Xbox'ın mobil uygulamaları varmış. Game Pass'teki oyunlar varmış arkadaşlar şöyle. Hiçbirini tanımıyorum. Çünkü ben o oyunla haşır neşir bir insan değilim. Şurada evet, ücretsizleri göstereyim size arkadaşlar hızlıca. Aa, ne oldu? Evet. Sayfayı yine yeniledi. Game Pass. Evet. Tümünü gösteriyoruz arkadaşlar. Şöyle basıyoruz. Ya bir oyun çekip bak Roblox, Fortnite, Call of Duty Warzone ücretsiz arkadaşlar. Asphalt Legends, The Finals hiçbirini tanımıyorum. E, futbolu indirdim arkadaşlar. İnternette internetsiz de oynayabiliyorsunuz. Evet. Fortnite güzel oyun. Bunu eskiden çok arkadaşlarla birlikte oynardık. Call of Duty, Modern Warfare. Eğer internetim olsaydı, şu anda mobil veriyle çekiyorum. İnternetim olsaydı bunun ikisini indirirdim arkadaşlar. Ama internetim yok. İkisi de güzel oyun. Eski ama güzel. Fortnite bu da güzel. Efsane olan Modern Warfare güzel. Ben bu oyunu bitirdim ha sonunda. Ama neyse, bu oyun da güzel arkadaşlar. Biraz daha kaliteli benim gözümde. Yani size ekrandan gördüğüm kadarıyla görüyorum. Çünkü hiç deneyimim olmadı. Speed Trumps Disney. Bu da güzel arkadaşlar. Ücretsiz mi? Ücretsiz arkadaşlar. Infinity Holo'nun Infinity'si Xbox ücretsiz arkadaşlar. Bu da ücretsiz. Candy Fizz ücretsiz. Xbox yok. Microsoft bu da güzel. Ee, Angry Birds bunlar da güzel arkadaşlar. Güzel oyunlar. Şöyle size göstereyim. Tank oyunu güzel.
Bu şey ücretsiz, ücretsiz. Bunlar da güzel oldu arkadaşlar. Bayağı ücretsiz oyun varmış arkadaşlar. Bunu oynadım. Güzel bir oyun. Yani şey, bunlar da güzel, basit basit oyunlar arkadaşlar. Dead korku oyunu arkadaşlar bu. Aa, bu da güzel. Benim gözümde hepsi güzel. Çünkü hiçbirini oynamadım. Buradakilerin hiçbirini oynamadım arkadaşlar. Evet. Bayağı ücretsiz o oyunlar mevcut arkadaşlar. Bunlar güncelleniyor arkadaşlar. Evet. Bak bu tank oyunu da güzel. Burada çiftçilik oyunu. Vay, bayağı bir oyun varmış. Korku oyunu arkadaşlar galiba. Ejderha ama çok güzel arkadaşlar. Yani zamanınız varsa alıp deneyin. Bir tane de YouTube kanalı açın. Oradan video içerikleri çekersiniz. Hatta bunların ismini yazın, YouTube'da da bulursunuz arkadaşlar. Bayağı ücretsiz oyunlar mevcut. Böyle hızlıca göstereyim ki zamanınızı çalmıyor abiciğim. City altı in. Vay, işte bu kadar arkadaşlar. Şimdi son olarak Game Pass'in fiyatlarına bakalım. Evet. Evet, şöyle bastık. Çıktı ya. Evet. Girişe basılsın. Evet. Bakalım. Tıkladık. Yanıt vermesini bekliyoruz. Game Pass'in fiyatlarını göstereyim size son kez. Belki Ultimate varmış arkadaşlar. Bak bunu nasıl görebileceğim ben ya? Çünkü internetim çok yavaş. Game Pass. Bak burada Game Pass varmış ya. Evet. Evet. Burada keşfedin diyor. Bak buraya tıklıyorsunuz. Size şu yeter arkadaşlar. Bak iki yüz hadi üç yüz ayda üç yüz T L vererek elden fazla oyun oynayabilirsiniz. Ama telefonunuz, bilgisayarınız güzelse bunu alabilirsiniz. Premium var iki yüzden fazla. Ultimate dört yüzden fazla. Ha, burada varmış. Evet arkadaşlar. Ama ucuz lan. Ha, bilgisayar için ucuz. iki yüz altmış dokuz T L. iki yüz altmış dokuz T L Hiçbir oyun alamazsınız şu anda. Ya bedava oyun alırsınız. Ya alırsınız da bir oyun için paranızı almanıza gerek yok. Şuradan bak, bu kesinlikle kesinlikle tavsiye değildir. elli bunu verip alabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kapatmaya çalışıyorum.